Ultim var he. Onu da diyeyim yani.
Arkamdan.
Şu bir de benden başka biri baksa. İki tane entry var amına koyayım takımda, bir de ben bakıyorum.
Of, benim eğimim manyak ya.
Gidiyorum.
Arka vardı.
İki, iki, iki. Arkamız oynayabilir.
Heaven.
Allah! Help!
Spike B'de düştü.
Kör oldum.
Temizliyorum. Zıplayalım.
<laughs> Ya sikim.
<laughs> Yürü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birinde O P var. Adamı sikim hapsettiler.
Dikkat dikkat.
Ya bunlar eşek ama.
<laughs>
<laughs>